Bir başka makam geçkileri videosundan herkese selamlar. Bu haftaki konumuz nikriz makamı ve geçkileri olacak. Önce nikriz makamını bir hatırlayalım. Başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu tarz içerikleri kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve yanındaki bildirim butonuna tıklamayı unutmayın. Ayrıca kanalımı çevrenizde, arkadaşlarınızla paylaşırsanız da çok memnun olurum. Görüşlerinizi, yorumlarınızı, sorularınızı da yorumlar kısmına bekliyorum. Evet, nikriz makamı neydi? Ee, Si dört koma bemol alıp si, la, sol yaptığında elde edilen aslında melodik yapı, aslında üç tane notayla biz nikriz duyabiliyoruz. Ama e, genel olarak bir beş nota, altı nota hadi diyelim fa diyezi de katarsak. Re, do, si, do diyez var. Re, do, si, la, sol, fa, sol yaptığımızda tamamıyla bir nikriz duyumu elde ediyoruz. E, temel nikriz yapısı bu. E, nikrizin üst bölgesinde, bu neva bölgesinde ne var? E, neva da rast yapıyor bazen. E, cümle olarak do diyez de olduğu için re, bu bir rast melodisi duyduğumuz gibi. Bunu nihaventleştirebiliyor da, hani böyle de bir cümle kurabiliyor. E, nihaventle rast diyebiliriz neva üzerinde. Aslında genel olarak hepsi e, neva melodileri ama e, hani daha anlaşılır olması için nevada rast ve nevada nihavent e, yapıyor diyebiliriz. Hani akılda kalması için. Sonrasında re, do, re, mi, re, do, si. Hicaz do diyezde duruyordu ya. E, bunu şöyle düşünebilirsiniz. O yapılar, şimdi Hicaz'da kararımız la. Üçüncü derecesi do diyez ve üçüncü dereceler özellikle majörlerde, yani majörde de minörde de e, iki dizide de üçüncü dereceler belirleyici sesler. Belirleyici ses olduğu için bunda durmak e, makamları gösterme açısından önemli bir nokta. Re, re, mi, fa, mi, re, re, do, re, do, si, re, do, re, do, re, do, si, si, la, do, si, si, la, la. Hicaz bunu yapıyordu. Nikriz ne yapıyor? Do diyez yerine si bemolde duruyor. Çünkü sol ya bizim karar notamız. Sole, si bemol üçüncü derece, yani sol, la, si üçüncü sesimiz. Ee, burası önemli nokta. Burada kalması da gerekiyor. Yani fa, mi, re, do, si, si, la, si, si, la, sol, fa, sol. Bu si de kaldıktan sonra si, la, sol, fa, sol yaptığında nikriz duyabiliyoruz. Ee, ben bu si bemole, si bemolden aşağı, yani si, la, sol, fa, sol yaptığında nikriz demeyi tercih ediyorum. Hani bir isimlendirmek gerekirse buna. Ee, akılda kalıcı oluyor çünkü. Çünkü beş koma si bemolle aşağı düştüğümüzde de nihavent duyuyoruz.
Si, la, sol, fa, sol. Bunu yaptığımızda da nihavent duyduğumuz için dört koma basınca da si, la, sol, fa, sol yapınca da nikriz duyduğumuza göre nasıl bu beş komalık bemol nihavent olarak adlandırılıyor? Bunu da nikriz olarak adlandırabiliriz. Yani bir e, düzen olması için, hani e, akılda kalıcı olması ve düzen olması için. Bu bizim ana yapımız. Şimdi geçkilerine bakalım bir de.